Sevgili öğrenciler, biliyorsunuz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Mutlaka öğretmenlerinizi anlatan bir kompozisyon yazacaksınız. Ona örnek olması açısından şimdi ben de size bir Öğretmenler Günü, öğretmenler için yazdığım kompozisyonu okuyorum. Yürekten öğretmenlik. Bir insanın geleceğini şekillendiren önce aile, sonra okuldur. Kişinin özgüvenli, insanı, hayvanı, doğayı seven bir kişi olmasını eğitim sağlar. İyi bir eğitim denilince de akla önce aile, sonra da öğretmenler gelir. Hafızalarımızdan hiç gitmeyen öğretmenlerimiz, amacı sadece eğitmek, öğretmek olan, eğitmeyi, öğretmeyi sevgiyle yoğuran öğretmenlerimiz. elli altmış kişilik sınıflarda, farklı aile yapılarında, farklı kişilikte olan bireylere seslenen öğretmenler ne kadar da emek verirler öğrencilerine. Ülkemizde gerek şehirlerde gerekse kırsal kesimde çalışan öğretmenlerimizin çalışma şartları zordur. Ama öğretmenlerimiz bu zor şartlara aldırmadan yüreğini koyar öğrencileri için. Öğretmen aldığı pedagojik eğitimin yanı sıra dersin akışına bağlı olarak bazen iyi bir tiyatrocu, bazen iyi bir espri ustası, bazen şefkatli bir anne baba olur. Amacı güven dolu bir insan yetiştirmek, yaşamı tanıtmak, insanı doğayı sevdirmek olduğu için bunu yapar. Dikenli, taşlı, çetin öğretim yollarında kolay gelsin öğretmenim. Evet, şöyle bir tümünü de almak istiyorum arkadaşlar. Evet, kompozisyonumuz bu. Kolay gelsin. Başarılar sevgili öğrenciler.